Gerçekten çok teşekkür ederim bana yardım ettiğin için.
Ne demek hayatım? Ya Melek, bu ağaç bizim ağacımız olsun.
Bencil olma. Bencil olma. Ya doğa hepimize ait ya.
Ya tamam, ben romantik olalım diye ya.
Ne oldu lan fotosentez?
Ne var ya? Oğlum Melek'in sevgisini gösterme şekli o. Öyle seviyor yani.
Seviyor.
İşine bak sen, işine. Kas şurayı da kas.
Atılgan, bu bizim ağacımız olsun mu?
Olsun Yeliz. Kredi kartını 6 taksit yaparım.
Hı, Atılgan pazarlama iş başında. Hadi hadi. Sedatlardan alsana.
Ya Sedat, onu alabilir miyim?
Tamam baba, benim işim bitti zaten. Okey. Şöyle. Bu ağaç bizim ağacımız olsun.
Olsun da abim gelip yakmasın bu fidanlığı.
Ben de bu ülkede niye bu kadar orman yangını diye düşünüyordum Enneron'undan. <laughs>
Ay Sedat, hadi hadi.
Hazal, bu ağaç bizim ağacımız olsun mu? O yaşadıkça bizi de yaşatsın.
Bilmem ki. Sen bilirsin.
Ama böyle naz yaparsan Kopil'le benim ağacım olur. Kopil!
Hiç bana bulaşma kardeşim. Biz Arif'le yemeğiydi, suyuydu bir şeyler alıp geleceğiz artık. Arif! Hop! Kopalım.
Geç kalma gönüllü Concon.
Tamam hayatım, ben de seni seviyorum.
Hadi lan romantik.
Allah bir gün bile olsa şehrin gürültüsünden, kalabalığından uzaklaşıp kafa dinlemek iyi geldi.
Nedendir bilinmez. İnsan böyle kendisini rahat hissettiği bir yere gelince karnı acıkıyor. Bunu daha sık yapalım Afet Hanım.
Hangisini?
Ben de ellerimi yıkasam iyi olacak.
Oğlum var ya, bu adanın oksijeni de direkt acıktırıyor ha.
Oksijen değil, kültürsüz. Oksijen, oksijen.
Tamam her neyse ya. Nasıl olsa Afet Hoca duymadı.
Kendisi burada. Kendisine sor istersen.
Bir dakika ya. Niye?
Oğlum bu dünya harbi küçük lan. Şş, tek başına oturuyor, ne yapalım?
Ya abi gidip selam verelim, ne olacak?
Hocam.
Hoca camide, Ali, Arif.
Öğretmenim aşk olsun yani. Böyle sayfiye yerlerine tek başına geliyorsunuz. Vallahi bravo.
Siz nereden çıktınız?
Öğretmen Melek bize ağaç dikmeye getirdi.
Aferin. Kerem.
O da bizle.
Yapma. Ya, aferin, yapın böyle ağaç yapın, ne güzel.
Öğretmenim biz rahatsız etmeseydik sizi.
Yok canım, burada öğretmen okulundan arkadaşımla karşılaştım, Necla. Necla ile beraber şey yapıyorduk.
Öğretmenim arkadaşınız nerede?
Necla lavaboya gitti, ellerini yıkamaya oraya. Siz neredesiniz?
Öğretmenim biz tepenin oradayız. Çocuklar da orada ağaç dikiyorlar.
O zaman şimdi fırlayın gidin siz tepenin oraya. Ben de bir Necla'dan sonra fırsat bulunca gelirim tepeye sizi görmeye.
Evet.
Biz kalkalım o zaman.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Emin Bey yatın yere.
Ne oldu?
Buradalar.
Kimler?
Çocuklar buradalar hepsi.
Emin misiniz?
Ya bütün 11 Bey, 11 burada. Ali, Arif.
Ali, Arif?
177, 206.
Ben hemen hesabı ödeyeyim.
Bir dakika bölüşelim mi?
Yo yo yo. Yo, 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 olmaz öyle şey. Ben öderim. Bunu duymamış olayım. Hesap!